Sağ olun Sayın Bakan. Her yıl yaptığımız gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Kıbrıs Türk Barolar Birliği arasında şiddete uğrayan, cinsel sömürüye ve istismara maruz kalan ve ekonomik gücü bir avukatın hizmetlerinden faydalanmaya yeterli olmayan kadınlara yönelik adli yardım protokolünün yenilenmesi için buradayız. Ne yazık ki, ne yazık ki de, diyerek başlamam gerekiyor. iki bin on sekiz yılından bugüne bu protokole ve bu adli yardım hizmetine ihtiyaç duyulmaya devam edildiği bir düzlemde yaşıyoruz, bir ortamda yaşıyoruz. Rakamlar da e, polisin ilgili birimine yapılan şikayetlerde bizim adli yardımımızdan faydalanan müracaatçıların sayısı da bize bu hususu göstermektedir. Elbette ki biz e, ülkedeki en büyük hukukçu örgütü olarak, tüm avukatların bağlı olduğu meslek örgütü olarak bu anlamdaki bu önemli katkıyı yapmaktan esirgemeyiz, e, yapmaktan e, asla geri durmayız. Bu anlamda çok eğitimli, konusunda uzmanlaşmış genç ve aktivist bir avukat havuzu oluşturmuş durum, durumdayız İnsan Hakları Komitemiz eliyle. Bu hizmetler en iyi şekilde veriliyor. Çalışma Bakanlığımızla yapmış olduğumuz işbirliği nezdinde maliyeden de gerekli adli yardım ödenekleri yapılıyor. Burada gerçek anlamda bir e, özveri olduğunu belirtmem gerekiyor. Ancak devletin mutlaka kadına karşı şiddetin, ev içi şiddetin ve diğer tüm şiddet türlerinin aslında önlenmesiyle ilgili ciddi tedbirleri ve politikaları geliştirmesinin önemi de e, bu böyle zamanlarda ortaya çıkıyor. Bu husustaki dileğimi de ben bu vesileyle ifade etmek isterim. Sayın Bakan'a e, protokolün imzasıyla ilgili göstermiş olduğu hassasiyet ve destek için de huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, ee, özellikle yirmi beş Kasım'daki Kadına Şiddet Haftası'yla bu protokolün bir önemi bir o kadar daha öne çıkmaktadır. Bakanlık olarak gerek Alo yüz seksen ihbar hattımız, gerekse kamu spotlarımızla sürekli olarak e, şiddete uğrayan kadınlarımızın ve ev içinde şiddete uğrayan e, tüm meslek grubundaki kadınlarımıza bir çağrı yapıyoruz. Fakat e, maalesef toplum baskısından, çevre baskısından veya kendi e, aile içi baskıdan e, maalesef ilk etapta hemen bize gelmiyorlar. Bize geldiklerinde artık olayın son aşaması olarak e, geliyorlar. Tabii ki biz sosyal hizmet olarak da e, her türlü desteğe de bu kişilere de hazırız. Yani e, danışmanlık anlamında veya sizin de bahsettiğiniz gibi e, Son aşamada adli yardım anlamında da e, biz kadınlarımızın hep yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Ama e, ben bakanlık buradan tekrar bir çağrı yapıyorum. Olaylar başladığında bize gelin. En azından danışmanlarımızla, profesör rehberlerimizle, psikologlarımızla e, ciddi anlamda e, olaya eğilebiliriz. Belki olaylar bu kadar tırmanmadığında e, bir geri dönüş, pozitif yönde bir geri dönüş sürecine olaya getirebiliriz inancındayım. E, onun için e, sizlerin vasıtasıyla da bu e, çağrımızı yinelemiş olalım. Ben bu protokolü ilk göreve gelip geçen yılda yine birlikte imzalamıştık. Önemsiyorum. E, devlet olarak, bir sosyal devlet olarak e, kim mağdursa onun yanında olmaya da bakanlık olarak da özen gösteriyoruz. Ben değerli arkadaşlar izninizle bazı verileri paylaşalım. Geçmiş yıllardan günümüze kadar gelen, e, az önce Sayın Başkan söyledi, maalesef dediği rakamların artışıyla e, ilgili. Evet, iki bin on sekiz yılında başladı e, bu protokol. iki bin on sekiz yılında yirmi sekiz kişi, iki bin on dokuz yılında yetmiş bir kişi, iki bin yirmi yılında kırk iki kişi, iki bin yirmi bir yılında otuz beş kişi, iki bin yirmi iki yılında elli beş, iki bin yirmi üç kırk yedi ve iki bin yirmi dört yılının Ekim ayına kadar da Alo yüz seksen üç ihbar hattımıza on sekiz kişi başvurmuştur. Polis Genel Müdürlüğü Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Birimine de iki bin on dokuz yılında bin kırk yedi, iki bin yirmi yılında bin elli sekiz, iki bin yirmi bir yılında bin altmış dört, iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz elli yedi, iki bin yirmi üç yılında dokuz yüz otuz ve iki bin yirmi, iki bin yirmi dört yılında da sekiz yüz altmış altı e, kadınımız polise başvuru yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Kıbrıs Türk Barolar Birliği arasında imzalanan işbirliği protokolü kapsamında sağlanan adli yardım desteklerine bakıldığında arkadaşlar ki ilki iki bin on sekiz yılı Sayın Başkan'ın söylediği gibi iki bin on sekiz yılında yedi, iki bin on dokuz yılında elli beş, iki bin yirmi yılında otuz yedi, iki bin yirmi bir yılında altmış yedi, iki bin yirmi iki yılında yüz beş, iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş iki ve iki bin yirmi dört yılında da Ekim ayına kadar da seksen iki bugüne kadar adli yardıma başvuran, şiddete uğramış ve bizden yardım isteyen kadın sayımız. Bu arada sığınma evi talebiyle ilgili bakanlığımıza gelen ve bakanlığımızın yardım ettiği sayılara da bakıldığında iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında altmış altı, iki bin on dokuz yılında otuz altı, iki bin yirmi yılında otuz bir, iki bin yirmi bir yılında otuz dokuz, iki bin yirmi iki yılında elli bir, iki bin yirmi üç yılında otuz dokuz ve iki bin yirmi dört ayının yine Ekim ayının sonuna kadar da otuz bir kadınımız da e, bakanlığımız aracılığıyla sığınma evlerine yerleştirilmiştir. Dediğim gibi e, bu sayılar özellikle e, ben çok açık konuşan bir kişiyim. Bu kadar okuma yazma oranının yüksek olduğu bir ülkede, bu kadar üniversitenin olduğu bir ülkede, bu kadar sosyal devletin iç içe olduğu bir ülkede değerli arkadaşlar bu rakamların e, belki bazı uzmanlar çıkıp ülke nüfusunu endeksleyecektir, belki normal sayacaktır ama ben bakan olarak bu rakamların hiçbirini normal olarak bulmuyorum. Dediğim gibi e, ve bunları önlemek hepimizin görevidir. Ama buradan son olarak da konuşmanın başında söylediğim yine sonunda söylüyorum. E, Lütfen şiddet ilk anda başladığı andan itibaren toplum baskısı, ev baskısı, çevre baskısı e, dikkat almadan lütfen sosyal hizmetlerimize başvursunlar. Biz gerekirse e, uzman kadrolarımızla da bu kişilere e, seve seve de yardım etmeye de tekrar hazırız. Sayın Başkan, ben size ve yönetiminize çok çok teşekkür ederim. İlk günden beri çok büyük hassasiyetle durdunuz. E, ve bu protokol her yıl olarak yenileniyor. E, iyi ki varsınız diyorum ve bu yeni dönemde imzalayacağımız e, protokolde az bir katılımcı olması dileğiyle imzamız hayırlara vesile olsun diyorum ben.